17 Nisan 2022 neredeyiz? Rize Dere Pazarı'ndayız. Emicem'le beraber. Emice sen kimsin?
Evet, sağ ol.
İsmini söyle.
Sabri Kalıcıoğlu.
Sabri Kalıcı.
Tersane Mahallesi'nden.
Heh, tamam. Şimdi o demin anlattıklarını bir anlat. Gençlere vereceğin tavsiye nedir?
Buyur.
Gençlere söyleyeceklerini anlat da.
Gençler sen onu bilirsin, sen o kadar bilgin var da yani namaza davet eder mesela, daima evime, dilim dundu. Şimdi evvel ben çok şey yapardım, içki içenler, kumar oynayanlar, dinler dile. Şimdi hiç mümkün değil. Hiç mümkün değil. Genç genci daha iyi şey yapabilir mesela.
Zaman her geçen gün kötüye mi gidiyor diyor.
Yok. Hı?
Zaman her geçen gün kötüye mi gidiyor?
Ne? Gün bir gün garip zamana giriyor. Gittikçe. Aa camiye, üç tane camiye 150 kişi. Üç tane camiye 150.
Yani
Şey, hiç yoksa 5 kişi bu yana var. Hiç yoksa olsa.
Allah sonumuzu hayır eylesin.
İş biraz gayret edecekse ya, o iyi mesela.
Uşaklar duyuyorsunuz değil mi? Biraz gayret edin diye dedemiz. O yüzden bu dünyaya bir daha gelmeyeceksiniz.
Evet, evet, evet.
Bir kere geleceksiniz. Anlıyor musun?
Aynı o kadar, aynı o kadar.
Bak abi eline değneği görüyor musun? Abi değneği yemeden gelin de namaza.
Evet.
Anlıyor musun? Abi başka bir şey diyecek misin?
Sonra namazın için hem büyük şey beş vakit namaz kılmaktır.
Duyuyor musunuz? Bak 5 vakit namaz değil.
Beş vakit abdest etmek çok hastalıktan giderirsen. Elini, yüzünü, her tarafı yıkar, bütün tüyler hava alır. Bunları yıkamasan inşaata çalışıp tıkanır, hava almaz.
Olmaz.
Sonra İslam'ı yaşayan daima gençtir.
Amenna. Sadakta.
Daima genç.
Amenna.
Niçin? Sonra bu namaz büyüktür.
Çünkü Allah'ın nuru geliyor, rahmeti geliyor bedene, değil mi?
Büyük, büyük bir idmandır namaz.
Sadakta.
Spordur. Yani bir spordur mesela.
Sadakta.
Onun için gençliğimizi Allah hidayet etsin.
Yaş kaç senin dedi?
Kaç yaşındasın?
Var mısın 75?
85 yıl yaptım.
İşte namazı göre genç yaşta kılarsa olacağı budur ha.
Onun için bir de şey gayrimeşru, sigara yok, ötesi berisi mesela var.
Oh maşallah maşallah. Kardeşim bak, namaz kılan bir insan, sen şu sigara içmeyen, alkol içmeyen bir insanın bedeni 85 yaşında da olsa elhamdülillah kendini taşıyor, daima sağlam dediği gibi.
Daima, daima sağlam. Sen hangi mahallenin? Bana şimdi gördüm seni.
Şimdi buradan herkese sevgilerimi, selamlarımı söylüyoruz. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.